Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde neler yaşanacak ve yeni görüntüleri sizlere takdim ediyoruz. Yeni bölümde Ferit Pelo'yla yine aynı kıskanmalar, aynı hareketler ve aynı konuşmalar ve Seyran bundan hiç de hoşlanmıyor ve Ferit'i kıskanmaya başlıyor. Eğer sizler de bilmek istiyorsunuzsa, izlemek istiyorsunuzsa da iyi seyirler arkadaşlar. Bizleri yorumlarınızı yazabilirsiniz. Hoşça kalın.